Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
<coughs> Şöyle totem yerime oturacağım.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Haaland var forvette, herkeste olduğu gibi.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok kıymetli yorumlarıyla aramızda olacak. Bugün bir Rivals maçıyla ekranlarınızdayız. Artık her şey hazır ve söz sırası sahadaki yıldız Szymański kaleye vurdu. Ve top ağlara gidiyor.
İsmail!
Çok erken bir golle rakibin dengesini bozuyorlar. Valde. Claudia Pina. Topu alan Beckenbauer. Birebir de etkili oldu. Çok net fırsat. Hakemi kararı penaltı.
Çocuk ilk atakta buldu golü. Bakalım penaltıyı kurtarabilecek mi?
Hakem penaltı pozisyonunda faul yapan oyuncuya sarı kart gösteriyor.
Edison. Haaland ayı gibi vurmuş.
Şaşırtıcı bir karar değil.
Ve top ağlarda gol, gol, gol.
For the visitors, number nine, Erling Haaland.
Szymański. Ve şimdi top karşı takımda. Szymański. Szymański. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor.
Tehlike giderek büyüyordu. Savunma dikkati elden bırakmadı.
Vitinha. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Topu alan Alvarez. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Çok salaksın. Niye adam işaretlemedi?
Pas isabetli değil. Şimdi top karşı takımda.
Mert Müldür. En-Nesyri vurursa gol olur.
Ama olmadı.
Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor. Taç atışıyla oyun sürecek. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Brown. Bu pas rakibe takılıyor.
Abi ne yapıyorsun Brown ya? Brown su.
Lookman. Szymański bu topu kaybediyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Aç biraz takım. Aç gel. Getir koş.
Ederson.
Gel bakayım. Anderson.
Edson Alvarez.
Dağlar oy oy oy.
Kerem Aktürkoğlu.
Kardeş oy.
Ara pası hedefe ulaşacak gibi.
<laughs>
Yusuf En-Nesyri ve top ağlarda.
Bir kardeş.
Maçta yeniden öne geçiyorlar.
Kardeşi.
Ve şimdi maçın skoru iki bir oluyor. Claudia Pina.
Otomasyon paslara başladı. Bak.
İyi zamanlamayla bu topu kesiyor. İsmail Yüksek. Edson Alvarez.
Dağlar oy oy.
Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti.
Her golde bu şarkı. Lan Kerem biraz daha orada bileklerine hakim olman gerektiğinin farkında değil misin güzel kardeşim?
Bauer topu alıyor. Lookman. Lookman topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor.
Dağlar oy oy oy. Kardeş oy oy.
En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi.
Ah siktir, ne haber?
Şimdi tehlikeli bölgede topu kaptı.
Ya oğlum senin gittiğin yollardan biz geliyorduk lavuk ama kötü <laughs> kötü bir voley.
Sıra dışı şut denemesi kaleyi bulmuyor. Çok şık bir hareket ama büyük farkla dışarı gönderiyor. Claudia Pina. Müdahale başarılı. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Yusuf En-Nesyri ve bunu da attı.
Hepimiz kardeşiz.
Maçtaki ikinci golünü kaydediyor. Ve durum üç bir oldu. Lookman. Claudia Pina. Balde.
Oh my godness.
Amına koyayım. Mevlana gibi dön pezevenk.
Lookman. Lookman. Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar.
Her yerden çıkarım, aklın gider.
Paslaşarak savunmayı dengesiz yakalamak istiyorlar.
Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Çok tehlikeli olaylar yaşandı orada.
Uzun bir top gönderiyor. Rakibin baskısına rağmen kafayı vurdu ama top farklı şekilde dışarı gitti.
Rakiplerinden önce davrandı ama hedefi bulamadı.
Otomasyon ya çocuk. Otomasyon her şeyi ezbere yapıyor.
Marco Asensio. Yusuf En-Nesyri.
Dağlar oy oy oy.
En-Nesyri takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü.
Kardeş oy oy. Olmadı.
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Bak yine otomasyon paslar.
Beckenbauer topu alıyor.
İşler günah.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Bu gol olursa umut bulabilirler.
Oha oha oha, nasıl giriyorsun lan öyle üç kişiyi birden?
Çağlar Söyüncü bu şutu engelliyor.
Böyle bir çalım mı var?
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Topa müdahalesi tehlikeyi savuşturamıyor.
Bak şimdi neler yapıyor.
Ve bir karşı atak şansı.
Aa siktir, ne haber?
Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Ve oyun kale vuruşuyla devam edecek.
Ya ne mücadele. Korner mi?
Beckenbauer topu alıyor.
Beckenbauer kim? Piç ne ara aldım?
Şimdi top rakibe geçiyor.
Biz daha seksen bir Fred'le oynuyoruz. Piç! Beckenbauer'i almış.
Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi.
Hitler'i de al. Neyse yine de koyuyorum ama Beckenbauer'le oynasam. Bak hop nasıl?
Edson Alvarez.
Şiir gibi değil mi takım?
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
Beckenbauer ne ya? Piç! Takıma ilk takımına bakmam <laughs> psikolojik olarak üstün başlardı. Kolunda da ibne bandanası. Mezardan yükseliş. Aynen <laughs> Brown mezardan yükseliyor. Aslında herifte koşu yok.
Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
Oğlum orada Skriniar var.
Beckenbauer topu alıyor. Vitinha. En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor.
Enzo, Ferrari.
Kerem Aktürkoğlu kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Nasıl koşuyor piçin adamına bak ya. Yapar ortayı ah be.
Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Kornerden topu içeri kesti.
Bağlant tutuyor. Ama bu roketi kim tutacak?
Gol olabilir.
Ah siktir, defansa çarp.
Ve bu topa geçit vermiyor.
Tam zamanında şutun önüne geçti ve kaledeki tehlikeyi önledi.
Vitinha.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor.
Ruhunu biliyorum. Ruhunu, ruhunu. Beynindeki I Q'yu biliyorum sen.
Şimdi kontratağa çıkabilirler. Yusuf En-Nesyri.
Ah siktir be. Çok iyi kapatıyor piç.
Ve top oyun alanını terk ediyor. Korner kullanılacak. Etkili bir pas olabilir. Ve bu top kaleciye takılıyor.
İsmail yapıştır oğlum şuradan bir roket ya.
Ve top taç çizgisinden çıkıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Topu kaleye vuruyor.
Hadi be.
Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi.
Alvarez diye bağıracaktık ama olmadı.
Vitinha. Claudia Pina. Topa müdahalesi başarılı. Edson Alvarez.
Dururken. Ah siktir piç çözdü bu da.
Şimdi Haaland'la bir atak fırsatı yakaladılar. Bu şutla farkı azaltabilir. Ve gol!
Hadi be. Üzdün T C kızı.
Fark bire indi. Rakip takım şimdi nefeslerini ensesinde hissediyor.
Nasıl oğlum nefeslerin ensesine falan? Nasıl konuşmalar lan bu? Ya siktir git.
Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat top ağlarda.
Ya bir de orada adam sekiyor.
Arka arkaya gelen gollerle beraberliği buldular.
Akın akın geliyordu rakip. Biz de gideriz o zaman akın akın.
İki takımın da net bir üstünlük kuramadığı maçta skor yeniden eşitleniyor.
Lan. Bak.
Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı.
Allah Allah. Çocuklar ne oldu?
Takımların topla oynama oranı açısından birbirine karşı net bir üstünlük kurduğunu söyleyemem. İki taraf da pozisyona girip fırsat yaratıyor ve skordaki eşitliğin bozulduğunu görme şansımız yüksek.
Ve şimdi bir gol daha bulmaya çalışacaklar. Lookman için güzel pas. Şimdi Vitinha.
Ya ne?
Kritik bir pas gönderiyor. Topu kontrol eden Claudia Pina. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating their wedding anniversary. Congratulations, Mike and Eileen.
Marco Asensio. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Büyük fırsat olabilir. Tehlike geçmiş değil. Ve gol!
Lavuk.
Aradıkları gol.
Öyle defans önünde top mop çeviriyorsun ha lavuk.
Bulup öne geçtiler.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz.
Kobra girdi bak. Kobra'yı aldık oyuna.
Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
Lookman.
Çevir Mevlana dön.
Vitinha.
Dön çarem.
Zamanında davrandı, topu kazandı.
Gel hadi koş. Koş koş koş.
Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika.
Gel oğlum. Gel gel gel.
Nelson Semedo.
Ne oldu böyle göt göt dönüyordun?
Ederson.
Ne oldu? Pınar ne oldu?
Brown. Ve Fred topla buluşuyor. Fred. Fred topun kontrolünü kaybediyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Kontra atak için ideal bir fırsat. Takım arkadaşının önüne doğru. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar. Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor.
Orta sahada arka arkaya top kayıpları yapıyorlar.
Vitinha.
Yabancı.
Brown. Ve Fred topla buluşuyor. Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir.
Ah siktir be.
Son dakikalarda farkı ikiye çıkarıp noktayı koyma fırsatını değerlendiremedi.
Rakibin tüm umutlarını bitirecek bir golü kaçırdı.
Ve bu pas rakibe gidiyor. Nelson Semedo. Normal sürede son beş dakikaya giriyoruz ve fark bir gol. İyi bir ara pası. Ve çok büyük bir tehlike önlüyor.
Harbiden çok büyük bir tehlike.
Rakibin hücumunu çok iyi takip etti ve araya girdi.
Topu alan Beckenbauer. Beckenbauer topu alıyor. Vitinha. Rakipleri bir gol farkla maçın bitiş düdüğünü beklerken son bir pozisyon bulma çabasındalar.
Gel amına koduğum, eksenin tükendi, eksenin.
Muhtemel bir kontratak. Galibiyeti perçinleyebilir. Kaleci uzandı ve topun yönünü değiştirdi. Şimdi taç kullanılacak.
Ederson. Ve maç sona eriyor.
Hah, lavuk.
Kazanan taraf ev sahibi oluyor.
İki denk takımın karşılaşmasını izlemek son derece keyifliydi. Bu maçı bir farkla kazanmayı başardılar.
Beckenbauer ha şerefsiz. Bak, Matador.